Ne gördün gözlerimde anlatsana. Yalnızlık mı? Ne durumda? Çok mu vahim? Dayanabilir miyim? Gücüm kaldı mı? Nedendir bu yalnızlığım? Neden böyle hissederim? Neden hala gelmedin? Niye geç kaldın? Nerede olduğumu bilmiyor musun? Varlığımdan haberin yok mu? Yalan söyleme sakın. Söyleyemezsin gözlerime bakarken. Neredesin sen? Çok geç kalıyorsun, farkında mısın? Ne gördün gözlerimde anlatsana. Kendine ait ne buldun? Fark ettin mi seni ne çok sevdiğimi? Fark ettin mi senin için delirdiğimi? Gülme sakın, sakın acıma bana. Sakın buruşturma yüzünü, sakın aşağılama sevgimi. Eğer aşağılıyorsan defol, terk et gözlerimi. Defol, ne duruyorsun hala? Hak etmiyorsun sevgimi. Ne gördün gözlerimde anlatsana. Bu sessizliğin boğuyor beni. Konuşsana be kadın, hiçbir şey anlatmadın. O kadar boş mu gözlerin? Anlatacak hiç mi bir şey yok? O zaman neden böyle acı çekerim? Gözler ruhun aynasıdır. Gözler boşsa ruh da boş demektir. O zaman nedendir bu acı? Yoksa ruhumda hiçbir şey, neden kahrolurum? Ne kahreder beni hala? Ne gördün yahu gözlerimde? Anlat. Eğer gözlerime baktığında anlatamayacaksan, anlamayacaksan, görmeyeceksen, bakma sakın gözlerime, gelme sakın, girme hayatıma.